Merhaba Furkan, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Furkan, oyun oynamayı seviyor musun bilgisayarda?
Evet, seviyorum.
Dışarıda?
Dışarıda da seviyorum.
Hmm. Sana bir sorum olacak. Bilgisayar oyunları sence <clears throat> bir kişinin gelişmesini olumlu etkiler mi, etkilemez mi? Yani bilgisayar oyunu oynayan kişiler e, diğer bilgisayar oyunu oynamayan kişilere göre daha başarılı olur mu? Gibi bir konu üzerine seninle bir münazara yapalım.
Olur.
Ben bilgisayar oyunları zararlıdır diyeyim.
Tamam.
Sen de bilgisayar oyunları faydalıdır. Bunu savun.
Olur.
Olur mu?
İlk kim başlasın?
Kim başlasın?
Bence sen başla.
Ben başlayayım. Tamam, ben başlayayım. Furkan şöyle, bence bilgisayar oyunları zararlıdır. Neden? Şimdi şöyle düşün. üç yaşından itibaren başlıyor insanlar çocuklara e, tablet, bilgisayar ya da telefon vermeyi ve bu sayede bilgisayar oyunları oynamayı, oynatmayı. E, bu yaşlardaki çocukların bence hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha gelişmedikleri için bilgisayar oyunu oynamalarının çeşitli zararlarının olacağını düşünüyorum. Birincisi <clears throat> gözlerinde ve duruşlarında çeşitli problemler olabilir. Neden? Bilgisayarı ya da tableti açıyorsun. E, saatlerce oynuyorsun ve sen bir çocuksun sonuçta, şey bilmiyorsun. Hani dur durak bilmiyorsun. Anne baba sana dur diyene kadar oynuyorsun. Oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. <coughs> Bence bu belli bir zaman sonra çocukların gözlerinde ve duruşlarında çok ciddi problemlere yol açar diye düşünüyorum. Birincisi gözlerinde ve fiziksel duruşlarında kesinlikle problem olur. Çok fazla bilgisayar oynayan çocukların. Dolayısıyla bu nedenle ben bilgisayar oynamamaları gerektiğini düşünüyorum. Bilgisayar oyunları. Bilgisayar oyunları. İkincisi <clears throat> bu çocukların bence sanal ve gerçekle e, ayırmada sorunlar yaşadığını düşünüyorum. Nedir? <coughs> Bir çocuğun görevi nedir? Ders çalışmaktır. Oyun oynamaktır. Görevi demeyelim de bir çocuk, yani çocuk budur. Ders çalışır, oyun oynar. İşte annesiyle, babasıyla, sokaktaki arkadaşlarıyla, okuldaki öğretmenleriyle ilişkileri olur. Şimdi <clears throat> eğer aşırı oyun oynarsa bu çocuk sanalla gerçek arasındaki bağı bence kopartıyor. Dolayısıyla da diyor ki ben diyor işte okulda mesela şu ders bitse de eve bir gitsem, hemen oyunu bir açsam, efendim çeşitli yeni oyunları indirsem, arkadaşlarla konuşsam. Hep, yoğunluk hep burada. Dolayısıyla ne oluyor? Bence asıl yapması gereken işleri unutup bütün yoğunluğunu, kafaya yoğunluğunu oraya veriyor ve sanalla gerçek arasında bir sorun yaşıyor. Hangisi benim önceliğim? <coughs> Hangisini daha çok yapmam lazım konusunda sorunlar yaşıyor. Ve dahi bağımlılık oluşuyor. Yani benim gözlemim bu. Belli bir yaştaki çocuk o konuya çok yoğunlaşırsa gerçek hayatta yapması gerekenleri yapmadığı gibi sanal alemde yapması gerekenlere yoğunlaşıp bence Bağımlılık derecesine varan şekilde oyunlara karşı bir tutku oluşuyor. Bu da ciddi bir sorun. Çünkü belli bir yaşa kadar belli olgunluğa gelmemiş mental yapı, kafa ciddi sorunlara yol açar diye düşünüyorum. <coughs> Kusura bakma, öksürüyorum. Yine bir sonraki <clears throat> bilgisayar oynayan kişilerde sosyalleşme sorunları. Evet, bu da bence önemli bir konu. Ee, çok bilgisayar oynayan kişiler, bilgisayar oyunlarıyla e, çok vakit geçiren kişiler sosyalleşme sorunları yaşarlar. Neden? Evde annesiyle babasıyla, sokakta arkadaşlarıyla çok fazla sohbet etmek istemez. Hemen konuları kısa keser. Bir soru sorursun, kısa cevaplar verir. Aşağıya iner oyun, aşağıda insanlar tutkulu bir şekilde oyun oynarken o beş dakika oynar, ondan sonra biraz dikilir. E, sıkıldım gitmem lazım da. Neden? Asıl mevzunun yukarıda olduğunu, asıl oyun oynaması gerektiğini, asıl <clears throat> oyunda birisinin onu beklediğini ve atıyorum yarım saat sonra beraber buluşup bir oyun oynamaları gerektiğini düşünür. Kafasında hep böyle bir yoğunluk vardır diye düşünüyorum. Bu benim gözlemim. Emin değilim ama böyle olduğunu düşünüyorum. Sonra ne diyebilirim? Derslerinde ve ikili ilişkilerinde başarısızlık. Ee, az önce söyledim. İkili ilişkilerde başarısızlık olur çünkü buradaki ilişkiyi gerçek bir ilişki gibi görmediği için. Yani kısa cevaplarla konuyu bitirir. Derste efendim şu ders bitse de eve gitsem. Eve geldiğinde ya hemen bir oyunu açsam noktasında. E, dolayısıyla yoğunlaşamayan bu kişi, yoğunlaşamayan bu, bu kişi bence derslerinde de başarısız olur diye düşünüyorum. Niye? Çünkü asıl mevzuyu, asıl konuyu sanal alemde, oyun aleminde düşündüğünü düşünüyorum. Emin değilim. Bu konuda senin de fikrini almak isterim. Sonra ne var? Yoğunlaşma sorunu. Derste <laughs> odaklaşma sorunu aynısı. Ve fiziksel, psikolojik sorunlar ve stres. Evet, bence e, yoğunlaşma ve fiziksel sorunlar yaşar ve stresli olur. Neden? Düşünsene, bir şeyden zevk alıyorsun, o ortamdasın, onu yapıyorsun. <clears throat> Tüm benliğinle oradasın. Ama bir şeyden zevk almıyorsan, sen o ortamdasındır ama aslında o ortamda değilsindir. O ortamdan zevk almıyorsundur. Bir an önce bitse de gitse diyorsundur. Okulda böylesindir. Aşağıda oyunlarda böylesindir. Evde e, annenle babanla olan sohbetlerinde böylesindir. Bir an önce bitse de ben asıl işime geçsem noktasındaysan sen hep streslisindir. Hep bir şeyin stresini yaşıyorsundur. Bitse de gitse. Dolayısıyla bu sebeplerden dolayı bence bir çocuk çok fazla bilgisayar oyunu oynamamalı. Peki sence bir çocuk çok fazla bilgisayar oyunu oynamalı mı?
Bence oynamalı. Neden? Çünkü e, bilgisayar oyunları göz ve el koordinasyonlarını geliştirebilir. Nasıl diyebilirim? Bir F P S oyunu oynuyorsun. Monitör burada. E, şuradan bir düşman gelecekse gözünle o düşmanı gördükten sonra elinle mouse hareket ettirip o adama ateş etmen gerek. Yani göz ve elin aynı anda çalışması lazım böyle oyunlarda. Ve yine göz ve el koordinasyonunu geliştirir bu durum. İkinci olarak yabancı dil. Çünkü böyle e, yabancı insanlar ve yabancı dilde konuşan insanlarla oyun oynarsan hem yabancı dilini geliştirirsin hem de e, o kişinin dediğini anlamak için gidersin, dediğini yazarsın ve zorunlu olarak onu öğrenirsin o kelimeyi. Yani yabancı dilde öğrenirsin.
Problemleri daha hızlı çözme. Şimdi problemleri daha hızlı çözmeyi ne diyebiliriz? Bulmaca ya da rol yapma gibi oyunlar oynayan çocuklar bazen çok hızlı karar vermesi gerektiğini öğrenir. Bunun sonucunda da hemen düşünüp şu şöyleyse şunu şöyle yapmam gerektiğini anlayıp hemen karar verebilir. Dördüncü olarak sınırsız sosyalleşme. Sınırsız sosyalleşme nedir? Ee, yabancı biriyle istediği kadar konuşabilir ve yabancı dilini geliştirebilir. Ee, normalde aşağıda biriyle birkaç saat zaman geçirebileceğini geçirebilirken online bir şekilde hem biriyle birkaç saatliğine zaman geçirebilir hem de tek bir değil. Dünyanın her bir tarafından insanlarla zaman geçirebilir.
Hı hı.
E, hayal gücünü geliştirme. Mesela Minecraft gibi bir oyun oynuyorsa çocuk istediği her şeyi yapabileceğini anlayabilir oyunda. İstediği gibi ev yapar, istediği gibi şatolar yapar. Ama mahallede oyun oynayan biri üç dört tane belli oyun vardır, onları oynayabileceğini bilir. Ama bilgisayar oyunları öyle değildir. Neredeyse istediği her şeyi yapabilir ve hayal gücünü geliştirebilir. Ve bu sonuçta derslerini daha hızlı, daha iyi yapabilir. E, boş zamanları değerlendirebilirsiniz. Bu konuda var. Şimdi normalde aşağıda arkadaşların indin, arkadaşların gelmedi. Boş boş duracağına eve gelirsin. Ya da aşağıda yağmur yağıyordur, aşağı inemezsin. Evde boş boş durmak sıkıcıdır. O yüzden gidip oyun oynarsan hem belki bir şeyler öğrenebilirsin hem de eğlenirsin. Bu şekilde boş zamanını çok iyi bir şekilde geçirebilirsin. Stresi azaltır. Evet, stresi azaltır. Çünkü mesela sıkılmışsındır, stres olmuşsundur. Oyuna girersin, eğlenirsin, stresini, sıkkınlığını unutursun. Ya da birine kırılmışsındır. Oyuna girersin, hemen kırılganını unutursun ve eğlenirsin. Zaten insanların çoğu da bu yüzden oyunlar oynar.